Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Kıymetli dostlarım, bugün 8090'dan kapanış yaptık. Günlerdir söylemiş olduğumuz 8145-8150 hattına bugün de bir temas oldu. Dün de malum bir temas olmuştu. Temastan sonra çok sert bir salınım geldi. Ve bu salınımın ardından arkadaşlar tekrar bu seviyeye geldik. 8140, 8150 hattı. Bundan sonrası bizim yarın açıklanacak merkez kararına göre, Merkez Bankası faiz kararına göre aşağı ve de yukarı alım bekliyoruz. Özellikle kıymetli dostlar, burada eğer 8150 ve üstünde kapanışlar başlarsa 9200'e kadar bir potansiyel barındırıyor buradaki hat. Dolar bazlı bakarsak 12.000-12.500 lira kadar bir dolar bazlı bir potansiyel var ama biz TL bazlı genelde baktığımız için şu çanağın hedefi arkadaşlar, yani oluşmuş olan şu çanağın hedefi yaklaşık 9200. Faiz kararı olumsuz algılanır bir geri çekilme olsa bile kıymetli dostlar, bu geri çekilmede özellikle 7200'ün altına gelmedikten sonra bir sıkıntı gene yok. Çünkü bu sefer de burada bir obo oluşmuş olur. Tobo pardon. Ters omuz baş omuz formasyonu oluşmuş olur. Yine her halükarda 9200 hareketi gelir ama biraz gecikmiş olarak gelir. Ama oldu ki bu faiz kararı negatif algılandı ve çok sert satış olup 7200'ün altına sarkma gelirse işte orada biraz tehlikeli durum ortaya çıkar. Çünkü neden? Burada ikili dip, bakın ikili dip formasyonu var. Şurası 1 arkadaşlar. Şurası da 2. O zaman ikili dip formasyonu devreye girer ki bu da maalesef tehlikeli sonuçlar doğurabilir. O yüzden biz yarın oluşabilecek olumlu bir haberle özellikle endeksin bu 8160 üstüne atarak 9200 hareketini başlatmasını umuyoruz, bekliyoruz. Yani endeksle ilgili düğüm yarın çözülmüş olacak. Burada özellikle kıymetli dostlar 7915 rakamı elzem. 7915'in rakamı aşağı doğru kırılmadığı sürece spotta mal taşıyabilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Spotta işlem yapan arkadaşlar 7915 bu rakam kırılırsa elinizde mal kalmasın. Viop'ta işlem yapanlar ise 8045'e odaklanacaklar. Pardon, 8040. 8040'ın altında kapanışlar başlarsa burada tekrar yön aşağı döner arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi sormuş olduğunuz hisselere hızlı bir şekilde bakacağız.
Şimdi Serdar Dönmez, Hüseyin Başpınar teşekkür ederiz. Yaşar Gümüş, bayrak formasyonu çöp mü oldu demiş. Yani bu görüntüye göre bayrak formasyonu çöp oldu. Çünkü bayrak olarak biz şu bölgeyi düşünüyorduk biliyorsunuz. Şurası arkadaşlar. Ama şu görüntüye göre burası maalesef hem aşağıda hem yukarıda ihlaller olduğu için şu an için burası çöp. Ama çöp olsa bile şurada ufak bir çanak var. Bu çanağın hedefi yine 8380-8400 attı. Yani yarın burayı yukarı kırarsak kısa vadede gitmemiz gereken yer yine burası. Yani buradaki bayrağın hedefi de zaten 8400'dü. Bu da 8375. Şuradaki şu küçük yapının hedefi. Yani her halükarda 8150 üstü kapanışlar bize olumlu yansıyacak. Öyle söyleyebiliriz. Özcan Aydın demiş ki iyi yayınlar. Merkez Bankası'nın başkanının görevden alınması bu ters etki eder mi? Evet, kesinlikle ters etki yapar ama yanlış okumadıysam bugün bir açıklama vardı bununla ilgili Cumhurbaşkanı'nın böyle bir şeyin olmadığına dair. Dolayısıyla yolumuza devam ediyoruz diyebiliriz. Faiz beklentim yok ama okuduğum kadarıyla 250 puan diye bir yanlış anlaşılma olmazsa 250 puan beklenti var piyasada. Bakalım ne gelecek. Avot demiş arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Avot'a bakalım. Kıymetli dostlar, Avot'ta şu yapı biraz hoş bir yapı değil. Avot'ta şuna dikkat edeceğiz. Bu nereye kadar devam eder bilmiyorum ama bir geriye gelip şu şekilde bir yukarı hareket yapsa çok daha hoş olur. Çünkü bu şekilde devam etme olasılığı yok. Yani ya çok sert mumlarla alacaklar. Zaten buradaki hatta güçlü direnç bölgesi. Yani bu hat buraya kadar devam edip özellikle 4'ün üstüne atana kadar bir geri gelme potansiyeli var. 4'ün üstüne atarsa yukarı hareket devam eder. Onu söyleyeyim. Ama 4'e kadar şu gelmek zorunda. Yani şu hareket gelmek zorunda. Onu söyleyeyim. Eğer yukarı alacaklarsa. Şu an için tepki olsa da şurada ufak bir yapı var. Zaten yapı hedefine ulaşmış. Şu ufak yapı hedefine ulaşmış. Ama biraz sıkıntılı bir yapı, onu söyleyeyim. Bir geri gelmeyecek gibi duruyor. Ahmet Çimbaş teşekkür ederiz. Ne demiş? Yükselen çelik demiş arkadaşlar. Teoman Bey yükselen çelik demiş. Yükselen çelikte 15 hattının üstüne kaldığı sürece sıkıntı yok. Teknik olarak 15'in üstünde kaldığı sürece 17.30'a kadar bir hedef var diyebiliriz.
Ali Ersoy demiş ki 250 puan demiş. Ben de 250 okudum yanlış bilmiyorsam. 250 puanın üstünde faiz kararı ters etki yapabilir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Akbank. Arkadaşlar bankalarda yapı bozulmadı. Günlükte hala yön yukarı. Akbank'ta da ben 45'i bekliyordum. 44'ten döndü. Aslında şuradaki yapının hedefine ulaşmış olarak kabul edebiliriz. Dolayısıyla bu 45 hedefi çok önemli değil artık. Burada şuna bakabiliriz. Şu kanal içerisinde hareket ettiği için özellikle son hat şurası 44. 44'ü geçerse üst banda kadar, burada zamansallıktan belki 49-50'ye kadar olabilir. Bir yapı hedefi var. Şu kanal kırıp aşağı doğru gelmediği sürece oyunda kalınabilir bence. Yön yukarı. Yani bankalar güzel duruyor. Oyak denmiş arkadaşlar. Oyak C. Oyak C'de de kıymetli dostlar burada bu yapı biraz sıkıntılı bir yapı, onu söyleyeyim. Hızlı mumlarla eğer burayı alırlarsa bir şey diyemem ama aksi takdirde bu yapı bir aşağı gelme potansiyeli barındırıyor arkadaşlar. Nereye gelir bilemiyorum. Bakın maalesef yapı bu arkadaşlar. Yapı bu. Bir ters flama görüntüsü var. O da biraz sıkıntı yaratıyor. Bir geriye gelip bir al oluşturup şöyle gelip şu şekilde al oluşturursa o zaman deriz ki şurayı kırdığı an al verdi deriz. Şu an için olumlu değil. Şu yapı olumlu değil. Bir geriye gelse biraz çok daha hoş olur. Buraya kadar gelmesi önemli değil. Şu da olur. Yani bir 55'e kadar çekilse 54-55'lere kadar çok hoş olur. Mevcut görüntü biraz sıkıntılı duruyor. Mehmet Topal teşekkür ederiz. Gürsel denmiş arkadaşlar. Gürsel'de günlükte 69 hattına bakacağız. 69 üstü kapanışlar 93 hedef yapar. Ama arada 78'de çok güçlü direnç var, onu söylemiş olalım. 69 üstü kapanışlar 93'e kadar götürebilir. Kasım Yağlı, Süleyman Özdemir, Beyazıt Polat, Fadime Hanım öylesine biri. Teşekkür ederiz arkadaşlar. İhsan Bey İstanbul'a selamlar. İbrahim Cimbaş, Engin İnce teşekkür ederiz. Kemal Durmuş, yorumlarınızı değerlendirerek risk azaltmaya çalışıyoruz demiş. Teşekkür ederiz. Yücel Doğan, Y. Yıldıray, Aydın Ünver, teşekkür ederiz. Kudret Bey, Aydın Kurt, Levent Özel, teşekkürler. Cihan Bey, Selman Karaaslan, Obase demiş arkadaşlar. O, B, S.
Şimdi arkadaşlar OBASE'de yapı güzel. Burada 43'ün üstü olumlu, 43'ün üstü olumlu. Teknik olarak 57'ye kadar bir yapı hedefi var. Ama şu taralı alana dikkat edin. Burası mayınlı bölge. Daha önce buradan çok denemiş ama red yemiş. Kırarsa 59'da 57'ye kadar alabilirler. 43'ün üstü olumlu OBASE'de. Orçay denmiş. Ya Orçay arkadaşlar Orçay'da 14'ü aşarsa, 14'ün üstüne atarsa 21'e kadar bir potansiyel barındırıyor. Şu taralı alan güçlü direnç bölgesi geçebilir mi bilemiyorum. Yani 14'ü geçmesi gerekiyor. 13.70'i geçmesi gerekiyor ki hareketin daha hızlanabilmesi için. Buradan dönebilir. Ama 14'ü kırarsa 21, 50, 22'ye kadar bir potansiyel barındırıyor. Fahri Turan teşekkür ederim. Serdar Bey de demiş ki önümüzde seçim var. Genelde düşürüyorlar. Bankalar yönü belirleyecek gibi düşünüyorum diyor. Doğru, evet. Seçimler her zaman belirsizlik olur. Gürcan Özcan, Ülke Hanım teşekkür ederiz. Hüseyin Bey bir maç demiş arkadaşlar. Bir maç bugün iyiydi. Saatliklerde al verdi. Arkadaşlar burada bir maçın saatliğinde güzel bir bayrak var. Şu bayrak hedefi 380 ama günlükteki yapı da çok güzel. Şu yapı benim sevdiğim yapılardan. Bu yapının hedefi de 396. Yani 396 üst bant hedefi gibi duruyor. Önce 380 sonra 396 hedefi var diyebiliriz. Şimdi Aysun Hanım demiş ki Bekir Bey öncelikle teşekkürler. 7935'ten dönmesi gerek dediniz. 7939'dan döndü. Ben bunu yazarken tabii saat 13.30'da inşallah böyle de yukarı olumlu seviyelerle kapanır. Sizden rica etsem SAS'a bakabilir misiniz? 41.50'den maliyetim. 41.50. Şuralardan. Yani tam destekten mal almışsınız anladığım kadarıyla. Şu bölgede. Evet, 41.15'in altı stopmuş kağıtta. Şimdi arkadaşlar Sasa'da bakın şu 450 gündü kıramadığı şu direncin altına geldi ya. Sasa'nın toparlanması ya hızlı mumlar olacak ya da ciddi anlamda sıkıntı. Şimdi bu kırdığı yere tepki mi? Bakın kırdığı yere tepki mi? Yoksa bir al yapısı mı oluşturuyor onu bilemiyoruz. Burada 39'u geçene kadar temkinli olmanızda fayda var. 39 geçtikten sonra yukarı al verir. Aksi halde bunu onay olarak alırız. Daha da aşağı hedeflere gelebilir. Yani burada nerelere kadar gelebilir? Sadece şuradaki şu yapıyı çalıştırırsa 22 hedef olur. Yani tamam güzel tepki vermiş ama bu tepki onay tepkisi mi?
Yoksa yeri çekilmiş, tamam çekilme de güzel. Hani biz burada hep biliyorsunuz dönüş için W arıyoruz ya. Günlükte dönüş için W ararız. Saatlikte W ararız. Şu W'nun sağ ayağı şunu mu yapacak? Bunu mu yapacak? Önemli olan bu. Önemli olan bu. Şunu yapacaksa şuranın üstüne attıktan sonra al verir. Dolayısıyla 39 40 hattı diyelim. 40 hattını geçene kadar temkin olmakta yarar var. Make-up denmiş. Make-up'ta ne demiş? Tobom var. Evet, Tobo. Arkadaşlar 4 saatlikte daha güzel duruyor. Şimdi burada hedef 103. 103'e kadar almalarını bekleyebiliriz ama yatayda da güçlü dirençleri var diyebiliriz. Yani Make-up'ta güzel bir tobo var. Şok Market. Arkadaşlar Şok Market bir önce bahsettiğim yapının aynısı Şok Market'te vardı. Şurası bakın şu yapı normalde nedir? Bir ters filama, ters bayrak görüntüsü var. Ama kırdı yukarıya doğru ivmeli mumlarla. Benim bahsetmiş olduğum hani bir hissede sat yapısı varken bak bu bir sat yapısıydı. Burayı kırdıktan sonra tamamen olumluya döndü. Ve sert bir şekilde aldılar. Güçlü direnç bölgesine geldi. İnşallah buradan da hareketini devam edebilir. Normalde burası sat yapısıydı. Ama hızlı bir şekilde 3 günde %10-12'lik bir çıkış yaptı. Burada 62'yi geçerse 62-50'yi hareket devam edebilir. 62-50'yi geçerse. Ülker denmiş arkadaşlar. Ülker'e bakalım. Ülker'de güzel bir yapı var. Burada 95 üstü çok olumlu. Kırabilirse 126'ya kadar alabilirler arkadaşlar. 95 üstü çok olumlu. 95, 100, 126 hedef var. 95'i geçmesi gerekiyor. Alfaş denmiş. Arkadaşlar Alfaş'ta bakın biraz önce bahsettiğim şok marketteki görüntünün aynısı. Burada ya hızlı mumlarla alacaklar ya da bir geri gelip rahatlaması lazım. Yani şunu yaparsa ondan sonra al verir. Aksi takdirde ya hızlı mumlar alacaklar ya da geri gelecek. Burada geri gelme potansiyeli yani şöyle 10 tane hissenin 2 tanesi burayı çok sert bir şekilde kırar. 8 tanesi geri gelir. Dolayısıyla geri gelmesi gerekir diye düşünüyorum. Burada bir geri çekilme olursa hoş olur. Ama yarın endeksi çok sert alırlarsa burası da inşallah kırar. Öyle diyelim. ZEP USDT denmiş arkadaşlar. ZEP H USDT denmiş. Bakalım. Şu mu?
Ya bu yapı güzel aslında. Bir al yapısı. Nereye kadar düşer bilemiyorum. Şu hattı kırana kadar temkinli olmakta fayda var. Yukarı dönüyor diyebilmek için 24.30 24.40'ı geçmesi gerekiyor. 24.40'ı geçtikten sonra sadece buraya yetmiyor. Şu hattı kırdıktan sonra yukarı döner. Aksi halde burası bir al yapısı ama nereden döner bir şey diyemeyiz. Bir de hisse senetleri gibi çalışmıyor bundası. Yani yapısal analiz çok şey yapmayabilir. Mistral demiş arkadaşlar. Mistral'de 14.40'ın üstünde 16.50'ye kadar bir hedef verebilir. 14.40'ı kırması lazım ama. 14.40 kırılırsa 16.50 hedef. Mistral'da. Türk Hava Yolları arkadaşlar, Türk Hava Yolları çok kişinin takip ettiği bir hisse. Türk Hava Yolları'nda aslında bizim iki tane ufak birisi kıramadığımız günlerdir, 10 gündür neredeyse kıramadığımız 257 var. Bir de 269 var. 269 270 hattı yaklaşık 176 aydır buradayız. 6 aydır. Eğer arkadaşlar 270'ini kırarsak 360'a kadar bir yapı hedefi var. Burada bir fincan yaptık. Şimdi kulpu tamamlıyoruz. Kulp için 270'in üstüne atması lazım kırılım için. 270'i geçerse 360'a kadar bir potansiyel barındırıyor. Pegasus denmiş. Arkadaşlar Pegasus'ta 760'ı geçmesi. 760'ı geçerse 910'a kadar burada da hedef olur. 760. 760'ı geçene kadar biraz sıkıntı yaratacak. Oraya geçtikten sonra 910'a kadar alırlar. Şimdi Jansa'daki yapı da arkadaşlar bir önce bahsettiğim yapılara benzer yapısı var. Burası da maalesef şu şekilde ters bayrak. Son dip olması çok sıkıntı. Bakın burası daha önce ısrarla destek olarak çalışmış bölge ve burada yukarı alamamışlar bu sefer. Ters bayrak formasyonu var. Özellikle 126'nın altına sarkarsa ters bayrak devreye girer ki şuradaki yapı hedefi 92-93, buna göre önleminizi alın. Yani 126'nın altında bu kağıtta oyunda olmamanızı tavsiye ederim. Orge arkadaşlar, pardon. Arkadaşlar Orge'de 72'yi geçerse 104'e kadar bir potansiyel barındırıyor. Yani şurada beklediğimiz 72-50 buranın üstüne kapanışlar. 72-50 73'ün üstünde 104'e kadar yaklaşık %45'lik bir yapı hedefi var. Mi A ne yazılmış? Mi A tek.
Şimdi arkadaşlar Miatek'te şöyle bir sıkıntı var. Burada aynı Sasa'daki gibi görüntü. Şimdi şu son dip kırılmış. Son dipten sonra gelen tepki. Burada bakın geri çekilmiş. Şurada dönüp tekrar 41.60, 42'nin üstüne atarsa al verir. Aksi takdirde şimdi Dow'a göre dip, tepe, dip, bakın her seferinde dipler daha aşağıda, tepeler daha aşağıda. Tepe bu tepenin altına. Şimdi şu anda buradayız. Şunu yaparsa 41.60'ın üstünde al verir. Aksi takdirde şunu yapabilir. Aksi takdirde yeni dip yapabilir. Dikkatli olun. Yani bu yeni dip yapmaya da aday. Al verebilmesi için 41.60'ın üstüne atması lazım. 41.60'ı geçemediği sürece aşağı gelme potansiyeli var. Son olarak sayaç denmiş. Sayaça bakalım. Kapatalım arkadaşlar. Sayaçta 98. 98'in üstünde sayaç al verir. Güzel. Şu düşen mavi kırmış. Gayet güzel. 98'in üstünde nereye kadar alabilirler? Teknik olarak evet, yeni zirve şuraya kadar 139'a kadar bir potansiyel barındırıyor arkadaşlar. Arkadaşlar sormuş olduğunuz hisselere baktık. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Abone olmayan arkadaşlar abone olmaya davet ediyoruz. Ayrıca katıl üyeliğiyle Telegram grubumuza da katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.